Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Ee, nasılsınız arkadaşlar? Ben bugün ne yapacağım? Bat yapacağım. Ee, bat ne demek? Bazı arkadaşlar bilmeyebilir. Ee, Tokat'la Sivas yöresine ait bir çorba tarzı bir şey. Ben bunu Sivas'ta bir komşum yapmıştı. Her yapışında veriyordu bana. Tokatlar'da da görmüştüm. Yemiştim de, yapıyordum da. Şimdi e, üzüm ağacım büyüdüğü için, yaprakları olduğu için yeşil yapraklardan toplayacağım. Taze yaprakla güzel yiyilir. Bunu yaprakla yiyorsun. Haşlanmış yaprakla. Ben şimdi ne yapacağım? Malzeme, malzeme olarak e, şöyle yeşil mercimeğim var arkadaşlar. iki su bardağı yeşil mercimeği sıcak suya koydum. Bunun kendi e, siyah suyu çıktı. Tekrar haşlayıp süzmeme gerek yok. E, bakın kabardı zaten. Bunu şimdi tencereme alacağım. Üzerine de suyumu ekleyeceğim. Arkadaşlar burada sıcak suyum vardı. Bunu ekledim. Ee, biraz da soğuk su koyacağım tekrar. Bu mercimeği haşlayacağım. Haşladıktan sonra e, ince kısırlık bulgur koyacağım ben buna. Onu da aşama aşama göstereceğim. İlk önce mercimeğimi haşlayayım. Ee, ben de diğer malzemelerimi ayarlayayım. Ee, bulgurumu, yeşilliklerimi falan ayarlayayım. Tekrar görüşelim. Ben bunu ocağa alayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bahçeden e, taze soğan kopardım. Bahçemde taze soğanım var. Ee, biber doğrayacağım. Şöyle çarliston biber, yeş, e, normal sivri biber. Nane topladım. Şöyle nane topladım bahçeden. İki tane domates doğrayacağım. Ve şöyle iki tane e, salatalık doğrayacağım. Ve dereotu. Ben şimdi bu malzemelerimi doğramaya başlayayım. Bir yandan mercimeğim de e, haşlansın. Ondan sonra e, buluşturayım. Bu malzemeleri, bu yeşillikleri e, çiğden koyacağım arkadaşlar. E, çok az da salça koyacağım. Salçayı da çiğden koyacağım. Belki e, size tuhaf gelebilir ama e, bat dediğim yemek, yani çorba türü gibi bir şey ama soğuk yiyiliyor. Bunu çok severiz biz.
Tabi baharat olarak kendiniz ne katmak isterseniz katabilirsiniz. Pul biber, karabiber. Şimdi bahçeden e, kapının önündeki ağacımdan e, üzüm yaprağı da toplayacağım. Onu da haşlayacağım. İlk önce soğanımı doğradım. Daha sonra dereotumu, dereotumun da uçlu kısımlarını keseceğim. Onları koymayacağım. Onlar çok sert olur. Maydanoz da koyabilirsiniz ama benim maydanozum yoktu. O yüzden dereotu koyacağım. Malzemeleri hepsini bir araya getireyim. Ondan sonra hepsini dökeceğim. Bu da dereotu. Bu da taze nane. Bahçemde taze nanem var. Bahçem küçük ama her şey var. Bu arada domates fidesi, biber fidesi dikmiştim. Ee, dün de yağmur yağdı. Güzel bir yağmur yağdı. İki gün e, yağmur onlara yaramış. Çok güzel olmuşlar. Fasulye ekmiştim. Fasulyem çıkmış. Bir tane de kuru soğan doğrayacağım arkadaşlar. Taze soğan harici. Kuru soğan da doğrayacağım. Bunu da yine çiğden koyacağım. Soğanı tekrar böyle küçük küçük doğrayayım. Evet arkadaşlar, kuru soğanımı da doğradım. Evet arkadaşlar, biberlerimi de doğrayacağım. Şimdi sıra biberlere geldi. Biberler de aynı şekilde ince ince küçük küçük doğrayalım.
Charleston biber doğradım. Şimdi sıra ince biberlere geldi. Şimdi sıra salatalığa geldi arkadaşlar. Salatalık da doğrayacağım. İki tane küçük küçük. Hatta salatalığı şu şekilde doğrayayım. Böyle daha rahat doğranacaktır. Ben eskiden çalıştığım yerde salatalığı bu şekilde doğrar, cacık yapardım. Evet arkadaşlar. Bütün malzemelerimi doğradım. Kuru soğan doğradım. Biber doğradım. Yeşil çarliston biber. İki tane domates doğradım. Ee, dereotu doğradım. Taze soğan, taze nane. Maydanozum olmadığı için maydanoz koyamadım. Maydanoz, maydanoz da koyabilirsiniz. Malzemelerimi doğradım. Bir kenarda dursun. Ben de e, mercimeğim haşlandı. Onun bulgurunu ayarlayacağım. Şöyle ölçeyim. iki su bardağı ince bulgur.
Koyacağım. Altını kapatacağım. İnce bulgur zaten hemen piş, piştiği için orada kabaracak. Evet arkadaşlar, bu e, şey çorba tarzı bir şey oluyor. Bu çiğ de e, yani soğuk da yiyilebilen bir çorba. Genelde malzemeleri çiğden yapılıyor. Birazcık da salça koyacağım ben buna. Tuz koyacağım. Birazcık da çok az da ya zeytinyağı ya sıvı yağ koyacağım. Şimdi bulgurumu da koyayım ben tencereme. Malzemelerim de hazır. Sadece dışarıdan üzüm yaprağımı toplayacağım. Ağacımda üzüm yaprağı var. Orayı da göstereceğim. Üzüm yaprağını toplayıp haşlayacağım. Ondan sonra bunu böyle soğuk soğuk üzüm yaprağıyla yiyeceğiz. Bu şekil biraz tuhafınıza gidebilir ama buna bat derler. Tokatlı Sivaslar bilir. Sivas'ta arkadaşlarım varsa, Tokatlı arkadaşlarım varsa bilirler. Evet arkadaşlar bakın. Yeşil mercimeğim pişti. İnce bulgurumu da döktüm içine. Böyle bir katı oldu. Ben bunu birazcık soğuk suyla açacağım. Birazcık sulandıracağım. Diğer malzemeleri de dökeceğim. Bunu şimdi ağzını kapatacağım. Bu kendi burada birazcık dinlensin, kabarsın. Ben de dışarı çıkayım. Ağacımdan birazcık üzüm yaprağı toplayayım, getireyim. Üzüm yaprağını da haşlayayım. Ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, üzüm ağacım burada. Şimdi bu yapraklardan toplayacağım biraz. Bu şekil. Çok güzel olmuşlar, yeşil yeşil. Evet <laughs> arkadaşlar. Şimdi mercimeğimi, bulgurumu haşladım arkadaşlar. Ee, dışarı gittim. Üzüm ağacımdan yaprak da topladım. Su koydum. Şimdi bunları da haşlayacağım. Desteledim bunları. Bu kadar topladım. Daha var. Fazla toplamadım. Bunlar bir kenarda dursun şöyle. Bunları da haşlayacağım. Şimdi malzemelerini buluşturayım. İlk önce suyla bunu açacağım. Birazcık katı oldu. Bu şekil. Kıvamı böyle. Soğuk suyla açacağım ben bunu. Soğuk su çeşmeden kullanmadım. İçme suyu kullanıyoruz biz. İçme suyundan temiz su kullanıyorum. Bunu birazcık sulandıracağım şimdi. Bayağı da oldu. Çok severiz biz bunu. Böyle çorba kıvamına getirdim. Ee, bir yandan da birazcık biber salçası, birazcık domates salçası koydum. Onu da bu şekil birazcık yumuşattım. Şimdi bunu da katacağım. Genelde bütün malzemeleri çiğden koyacağım canlar.
Yine e, kaselerin dibini ziyan etmeyelim. Şimdi bunu karıştırayım biraz. Şimdi malzemelerini dökeceğim. Malzeme olarak da ne vardı söylemiştim. Ee, çarliston biber, normal yeşil biber şey yaptım. Ee, dereotu, taze nane kullandım. Kuru soğan kullandım bir tane. Taze soğan kullandım. İki tane salatalık doğradım. Ee, bir tane de taze soğandı pardon. Taze soğan kullandım. Şimdi malzemelerimi dökeyim. Ben bunun dibinde temizleyeyim. Evet arkadaşlar, bu şekil oldu. Buna birazcık su yine ekleyeceğim. Şimdi tuzunu da ekleyeyim. Tuzu da tabii ki damak zevkinize göre tuzlu tuzsuz. Yeterli bu kadar. Tuz, tuzsuz olursa tuz ekleriz yine. Ben buna çok az domates salçası yine kullanacağım.
Evet arkadaşlar, ben buna birazcık nar ekşisi koyacağım. İsteyen limonla da yiyebilir. Ben nar ekşisi koyacağım. Nar ekşisi daha güzel olur. Bir fincana yakın nar ekşisi koydum. Bakın arkadaşlar, şöyle bir yemek oldu. Çorba gibi. Ee, ama adı bat. Tokatlar da genelde bilir, Sivaslar da bilir. Ben onlardan yemiştim. Onlardan görmüştüm. Yapmaya başladım. Daha önce yapıyordum. Çok severdik biz. İç malzemesi olarak gördüğünüz gibi şeyler koydum. Bu şekil oldu. Evet arkadaşlar, <clears throat> batımı yaptım. Şöyle bir tabağıma da aldım. Bu şekil oldu. Ee, üzüm yaprağımı da haşladım. Ee, soğuk suda da şokladım bunu. Şimdi nasıl yiyeceğiz bunu? İlk önce birazcık daha kur, e, nar ekşisi koyacağım. Tabii ki limonla da yiyen olabilir. Ben nar ekşisini çok seviyorum. Bu şekil. Şimdi üzüm yaprağını e, alacağım şöyle. Bakın. Bu şekilde alacağım. Biraz elimden e, şey yapacağım ama bunu üzüm yaprağının şu kısmına koyacağım. Bu şekil arkadaşlar. Sarma sarar gibi bunu yiyeceğim. Kusura bakmayın, canınız çeker ama. Yine aynı şekilde üzüm yaprağıyla böyle saracağım. Ben bunu içine koyacağım böyle. Arkadaşlar bu yaptığım e, yemek çorba gibi bir şey. Bu so soğuk tüketiliyor. E, buna bat derler.
Ee, Buna genelde şey bunu genelde Sivaslar, Tokatlar yapar. Üzüm yaprağıyla yiyilir. Haşlanmış üzüm yaprağıyla çok güzel olur. Mayhoş. Şimdi e, ağaç, e, bahçemden topladığım için üzüm yaprağı çok güzel. Tuzlu da değil, mayhoş yani ekşimsi tadı var. E, çorbam da bu şekil oldu. Bütün malzemelerini e, bulgur ve yeşil mercimek harici e, hepsini e, çiğden doğradım koydum. E, bu şekil oldu. Benim e, yaptığım bat bu böyle bu şekil. Sivaslar, Tokatlar bilir. Tokatlı arkadaşlar beni izleyenler varsa, Sivaslardan izleyen varsa batın ne olduğunu biliyorlar. Belki başka, başka yörelerde olan da bilir. E, bat yapmak istedim bugün size. E, umarım beğenirsiniz. Sizler de yapma, e, yapmak istersiniz. E, böyle yani. Beğenirsiniz. E, beğeni atmayı unutmasınız. Abone olmayı unutmasınız. Like atmayı unutmasınız. Ee, bu arada arkadaşlar bazı canlı yayın arkadaşların açtığı canlı yayınlara katılıyorum ben. Mesela iki gün önce katıldım. iki üç arkadaş abone oldu bana. Ben de abone oldum onlara ama tabii ki bir, bir gün sonra abone oldum. Aynı gün birbirimize abone olursak bu sefer YouTube e, e, abonelerin bazılarını çıkartıyor. Yani aboneler düşüyor. Dün benim abonelerim üç yüz yirmi iki idi. üç yüz yirmi üç oldu. Bugün iki kişi çıkmış. iki yüz yirmi, üç yüz yirmi bir abonem kalmış. Lütfen sizden rica ediyorum. Abone olan abonelikten çıkmasın. Yorum yapsın. Bol bol yorum yapsın. Kısa da olsa bol bol yorum yapın. Sizden ricam o. Bana destek olun. Desteğinize ihtiyacım var. Yani ondan dolayı bu YouTube'u devam etmek istiyorum. Beni izleyin. Başka bir şey demiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı cumalar olsun. Bugün cuma. Bu videomu cuma günü çektim. Bunu yarın yükleyeceğim. Çünkü bundan cuma günü iki video çektim. Birini yükledim. Attım YouTube'a. Tanıtım videosu yaptım kendime. Bunu da yarın atacağım. Ee, yarın cumartesi. Umarım beğenirsiniz. Yani beğenip de e, yorum yazarsınız. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpücükler. Büyüklerin ellerinden, küçüklerinden, gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın.